Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Kıyamet, insanlık tarihi boyunca en çok merak edilen, en çok korkulan olaylardan biridir. Peki gerçekten nasıl kopacak? Dini inançlara göre kıyamet, evrendeki tüm düzenin bozulduğu andır. İslam inancında bu olayın başlangıcı, Melek İsrafil'in sura üflemesiyle olur. İlk üfleyişle gökyüzü yarılır, yıldızlar söner, denizler taşar, dağlar toz gibi savrulur. Güneş batıdan doğar, ay kararır ve dünya karanlığa gömülür. Ardından ikinci bir üfleyişle tüm insanlar yeniden dirilerek mahşer meydanında toplanır. Burada herkes dünyada yaptıklarının hesabını verir. Hristiyanlıkta ise Armageddon adı verilen büyük bir savaşın ardından İsa Mesih'in yeryüzüne yeniden döneceğine inanılır. Yahudilikte de benzer şekilde Tanrı'nın adaletinin tecelli edeceği bir son günden söz edilir. Bilim dünyası ise olaya farklı bakar. Güneşin yaklaşık beş milyar yıl sonra yakıtını tüketip genişleyerek dünyayı yutacağı ya da dev bir gök taşının çarpmasıyla yaşamın sona erebileceği düşünülür. Ayrıca insan eliyle oluşabilecek iklim felaketleri veya nükleer savaşlar da modern çağın kıyamet senaryoları arasında. Yani ister dini, ister bilimsel açıdan bakalım. Kıyamet sadece dünyanın değil, aynı zamanda insanlığın sınavıdır. Kıyamet bir son ve yepyeni bir başlangıcın kapısıdır. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.